Gerçekten Türk Ceza Kanunu'nda muhtar kaçırmanın cezası nedir bilmiyorum ama biz yakalanırsak içeriden çıkamayacağız gibi.
Boş yapma lan. Ne konuşuyorsun? Kaç tane köyde kaç tane kızı kandırdım, ceza almadım. Ne konuşuyorsun? Ne cezası alacağım?
İnşallah uyanıp da düşmez herif.
Ayılamaz, merak etme. Yoğurduna ilaç attım. E bir de yoğurt yedi. Yoğurt da uyutur zaten. Combo oldu yani. Bana bak lan. Gittiğimiz yerde böyle saçma sapan hareketler yap falan, saçma sapan konuşmayan insanların yanında, tamam? Sen hayırdır lan? Belinden zorun mu var? Devamlı böyle oynuyorsun bir şeyler.
Ya yok abi, pantolon dar oldu şu yani bol akışkan her şeyimi düşürüyorum.
Biz burada bir teneke altını kapızlamanın peşindeyiz. Fethi Bey burada pantolonuna hükmedemiyor. Dans mı ediyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Yok abi ben o, o- dans etmiyorum, sevmem dans.
Allah seni yürü lan. Yılışık.